Birlikte Minecraft serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. <clears throat> Biraz daha uğraştım. İçeriye hayvan var içeride. İçinde. Hmm. Aa, aa. Şeyin içinde hayvan falan var. Bu ne alaka ya? Ben bunu oynamam. Geç. Geç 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 geç. Duvar falan yaptım. İçinde şey falan var. Hayvan ya. İçine hayvan soktum. Bak yatağıma. Gel lan buraya, sizi öldüreceğim. Ne gözüyorsun lan evimde? Gel lan buraya. Aa, yumurta da yapmışlar. Gel lan buraya. Ya lan kaçma kaçma kaçma. Seni öldürürüm, seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Heh. Tavuk aldık. Şimdi kurdumuz, kurdumuz nerede? Kurt, oğlum kurdu yediniz mi lan? Kurt nerede? Kurtçuk. Sen kaçın. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, daha şuraya bir tane banko yaptım. Şurayı da böyle manzaralı şey yapalım. O zaman burayı da bir masa koyalım ikili. Şöyle şey merdivenimiz var. Yani koltuk var. Heh. Siyah olsun bence. Ya yine mi ya? Çık çık, istemiyorum öyle şey. İki dakika olmuş bile. Hmm. İkili. Bir şuraya bir şuraya oldu mu? Mor lan bu. Uçalım bir. İkili koltuk. İkili koltuk diyorum ya. İkili masa. Dur bir şuraya da şöyle koysak güzel olmaz mı? Hı. Güzel oldu ya. Bir tane daha balkon yapasım geldi. Eğlenceli. Ya birazcık eşyamı havuza atacağım şöyle. Havuz dedim, denize atacağım. Aslında havuz dedik. Havuzda yapabiliriz. Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. Şunu atalım. Hepsini atalım. Tek bir kalsın.
Hepsi de şu an havuza diyorum. Denize gitti. Havuz yapmaya gerek yok bence. Çünkü burada bir denizimiz var. Denizimiz var. Evet. Denizin yanına yaptım, evet ama o gün batısı. Hemen aşağıya inip gün batısı aşağıdan güzel görünür mü? Gerekmiyor bile. Durun. Şuraya bir çıkalım. Burada da şey var. Yukarı kata çıkalım. Yukarı kata. Yukarı kat güzel. Lan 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 lan. Kulübemiz var. Birazdan yarın olunca eve köpek alacağım. Ah be, biz yetişene kadar gün, gün batısı gitmiş. Bari şöyle cam önüne oturayım derken reklam geldi. Reklamın sesini nasıl kapatacağım? Hey. Biraz kısalım o zaman. Evet, kıstık. Direkt ben kıstım. Hmm, şimdi yapalım. Hadi be, seni mi bekleyeceğiz? Allah Allah. Bunu izlemek zorunda değiliz. Git git, plan olmuş. Git git. Allah Allah. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Yatalım şurada. Yataktan hiç ama hiç çıkmadım bugüne bugüne kadar. Yatarken yataktan hiç çıkmadım bu oyunda. Bir tane daha yapmayı düşünüyorum. Hmm, ne oldu yani? Şuraya, şurayı biraz daha uzatsak. Ya. Siz dersiniz yap, siz şimdi biberon gibi eve daha neler yapalım. Bence iki balkon yeterli ama birazcık daha balkon gerek bence. Arkaya yapabiliriz. Arkaya. Arka, arkada şey yapabiliriz. Lan! Cam kırıldı. Hemen şuradan koyalım blok. Ya geç geç ya mesela. Bak işte. Git. Çok güzel, çok güzel. Aa, iyi dakikamız yetti. Ha. İyi dakika gitti. beş dakika falan gitti. Sonra altı dakika gitti. altı dakika iyi dayandı. Diğer videoda bir dakika iki dakika dayanmıştı.
Bir dakika, şurayı da böyle bir kulübe yaptım ama. Şöyle kulübe yaptım ama. Böyle köpek falan alırız diye. Ama köpek falan alıyorum. Hmm, çatıya bir gidelim. Ana, ana ya. Kırılma çocuğum, kırılma. Niye kırılıyorsun? Anneanne. Kırılıyor. Ben burada yağmur yağsın diye böyle bir şey yaptım. Ama burası güzel olmuş. Şuradan şöyle atlayasım geliyor bazen şöyle.